Sizlere yemelere doyamayacağınız kıyır kıyır bir dereotlu poğaça tarifim var. Tarifimde bir adet havucu rendeliyorum. Yarım demet de dereotunu ince ince kıydım. Sonrasında yoğurma kabıma 100 gram tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekledikten sonra toplamda 4,5 su bardağı un kullandım ve 2 pakette kabartma tozunu ekledikten sonra kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettim. Son olaraktan üzerine doğramış olduğum ve rendelediğim sebzeleri ekliyorum. 2 yemek kaşığı unla birlikte tekrardan bir yoğuruyorum. Peynirli bir iç harcı hazırladım. Hemen hamurumdan mandalina büyüklüğünde kopartıyorum. İç harcını yerleştirip fırın tepsisine yerleştiriyorum ve üzerine yumurta sarısı sürüp çatalla çizikleri attıktan sonra önceden ısıttığım 200 derece fırında pişiriyorum.